Evet arkadaşlar, 2016'da çektiğimiz bir Mus'et mi Nusret mi videomuz vardı.
Evet Çağatay Bey, hoş geldiniz.
O şu sene şu an 2021 yine karşınızda Musa Bey.
Evet. Öyle bir çektiniz, bir sürü kişiler sallamış etmiş.
Evet.
Onlara karşı bir hem bir daha dedik bir yenileyelim.
Hocam bir dakika, ben bir şey yapayım da.
Ne yapayım?
Ondan sonra burada yaklaşık 2 aydır deli gibi izleniyoruz. 17.000'i gördük.
Maşallah hocam.
Yani son 2 ayda yani bir 15.000 izlenme oldu. 2000 değil en son.
Vallahi demek ki milletin demek
Yorumlara karşılık Nusret mi Mus'et mi 2 yapıyoruz şimdi.
Vallahi bu işin zaten babası Cüneyt Asan. O adam bu işi yani Nusret filan bu işin görünen yüzü. Ama Cüneyt Asan bu iş hakikaten iliklerine kadar işlemiş bir adam.
Şimdi adamın yapım tekniği de senin şimdi
Ya
sana mındar etmiş diyorlar ya, kısaca öyle söyleyeyim yani.
Nusret yapınca mındar olmuyor. Biz yapınca ooo. Hacı'nın var ya şey diyordu. <laughs> Ne diyordu? Hasan Şaş, Hasan Şaş vurdu bu bilmem ne. Hacı vurdu mu hiçbir şey yok.
Şimdi sebze bıçağı diyorlar, sebze bıçağı diyorlar.
Olay aynı onun gibi.
Mesela bir tanıt burada neyimiz var?
Hocam eskiden öyleydi ama şimdi bizim artık steak bıçağımız falan var yani böyle.
4 yılda bayağı gelişmişiz hocam.
Yani o zamanlarda vardı da yapmadık. Böyle yürüyeceğini tahmin etmedik. Şimdi garnitür falan yaptım önden.
Evet. Evet.
Ondan sonra tavamız şu anda altta yanıyor. Biraz daha ısıtması lazım.
Evet.
Yani bu tava bu işin en amatör işi. Bu işin aslı ızgara.
Evet.
Çünkü eti çevirdiğinde aynı yere koyuyorsun. Aynı ısıyı tekrar indiriyorsun. Ama oradaki ısı tükenmiş oluyor.
Şimdi ne yapıyoruz biz burada yani?
Şimdi hocam bu et bir abimden aldım. Bildiğim bir abimden. Düve eti bu. Aslında yumuşak.
Ama kılcal kılcal oluşmuş ya.
Evet, çok yumuşak. Farklı bir et.
Hocam şimdi öyle olmaz. Şimdi elini Nusret gibi tuzlayacaksın yani.
Tuzlama. Ya hocam ya biz şova gerek yok. Bizi bilen biliyor Çağatay Bey.
Seni 17.000 kişi izledi bak.
<laughs> Vallahi.
Ona göre.
Şimdi bu 17 bin kişi hani bilen konuşsun da bilmeyen de konuştuğu zaman insan üzülüyor.
Evet.
Yani şimdi bir insan yorum yapması için benim mesela diyelim ki bir sigara markasını kötülemem için önce o sigara içmem lazım. Ulan içmemişim ben, neyini kötüleyeceğim? Yani şimdi hocam tuzlu tarafı yapıştırıyoruz. Et tuz sertleştirir falan filan, hepsi hikaye bunlar. Tuzla pişen et daha başka olur. Bunu da böyle yapıştırıyoruz.
Yağladık mı? Önce bir yağ yaptık değil mi?
Ya yağlamayı bu tavada yapmıyorum. Eskiden yapıyordum. Çünkü yağ içinde kalıyor. Tahliye olacak bir yeri yok. Bu sefer yağ yanıyor.
Evet.
Çok kötü oluyor. Zaten etimiz çıralı. Maşallah var. Zaten kendi yağını salacak. Evet Çağatay Bey.
Şimdi koyduğun dumanı atması lazım. Niye olmadı şimdi?
Atıyor canım, o etin biraz soğukluğundan kaynaklanıyor.
Yine
Şimdi siz eti, şimdi böyle bir etraf teknikler var. Yani bu Türk iş. Şurası. Türkler böyle yiyor.
Evet.
Özellikle Aydınlılar. Burası Avrupa.
işte parmağı
Yüzük parmağımız.
Evet.
yumuşuyor.
Bu orta parmağımız Güney Amerika, Kuzey Amerika.
Abi.
Evet. Bu işaret parmağımız ise Fransızlar. Bu olay çok başka. <laughs> Anladın mı? Yani bu olay çok başka. Bu Fransızlar
Şimdi o olayda etin içi nasıl oluyor onu merak ediyorum.
bayağı bildiğin yani şöyle bir çeviriyor, bir dakika sonra yemeye başlıyorsun filan gibi bir durum var aslında.
Çiğ. Kan
Ama şöyle bir durum var. Geçen bir araştırmada denk geldi. Kan veren dünyada 100 kişiden 50'si kadın, 50'si erkek olan tek ülke Fransa.
Vay.
O da çünkü bu az pişmiş yedikleri etten dolayı. Yani bu et aslında kana çok etki ediyor. Hani inanmayan insanlar gitsinler bir ay. Şimdi mesela bugün kan tahlili ver. Haftada 2-3 kere böyle orta pişmiş Avrupa Amerika tarzı et ye. Sonra bir ay sonra git.
Şimdi sen Saadet'e gel. Biz bugün hangi şeyi yapacağız şimdi?
Biz hocam tabii ki Güney Amerika tarzı benim tarzım.
Güney Amerika.
Aynen, ondan dolayı etimizi mühürlemek için ise biraz daha piştikten sonra, ama şu biraz pişti. Aslında buna bizim eski lokantadaki gibi ızgaramız lazım, çılgınlar gibi.
Evet. Eskileri açmayalım hocam.
Ha, doğru söylüyor. Şimdi hocam bak mesela bunu aldık ya. Şöyle koyduğumuzda
Şu an ilk katın mühürlemesini yapıyoruz değil mi?
evet. Mesela bak bunu maalesef buraya koyacağız kenara. Ama buradaki ısı mesela temin bu et emdiği için atıyorum ısı düştü.
Evet.
Mühürleme çok yakışıklı olmuyor. Ama biz bunu ızgarada yapsaydık büyük bir şeyde o zaman dört dörtlük olacaktı. Bunu da yağlamadığımız için yapışıyor. Ama yağ